Пойди, <laughs> пойди, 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 Annemle tanışın. Benim annem bir doktordur. Eğer hastaysanız o sizi iyileştirir. İşin hala bitmedi mi anne? Henüz değil canım. Ben işimi bitirinceye kadar oturur musun lütfen? Benim annem bir doktordur. Eğer kendinizi iyi hissetmiyorsanız hemen gelip annemi görmeniz gerekiyor. Annem çok iyi bir doktordur. Hasta insanları iyileştirebiliyor. Annem kulağınızın ve ağzınızın içini görmek için bu aleti kullanıyor. Seni muayene etmemi ister misin? Evet. <laughs> Pekala, şimdi kulağına bir bakalım. Başını şöyle tutman gerekiyor. Cihazın ışığını kulağına vereceğim. Bir kırmızılık var mı diye bakacağım. Çünkü kırmızılıklar bize bazı hastalıklar haber verir. Böylece insanlara iyileşmeleri için ilaç verebiliriz. Evet, bu kulak oldukça iyi. Hasta çocuklar geldikleri zaman başka neye bakarız biliyor musun? Bademciklerinin şiş olup olmadığını anlamak için boğazlarına bakarız. Nasıl yaptığımı göstereyim sana. Şimdi dön ve bana bak. Aç ağzını aa. aa Evet, başını yukarı Hı. kaldır ki görebileyim. Aa. aa. Evet, aa. çok güzel. Oldukça aa. sağlıklı. Evet, çok güzel görünüyor. Yaptığımız bir başka şey de işte bu özel cihazın aa. içine Bunu gerekecek. Bunu yapabilirim. Öyle mi? Evet. Çok güzel. Şimdi bu aleti üfleyeceksin, tamam mı? Büyük bir üfürük. <laughs> tamam? Hı. Çok iyiydi. Aferin sana canım. Bir tane daha. <laughs> Bu senin ciğerlerinin çok sağlıklı olduğunu gösteriyor. Göğsünde hiçbir sorun yok çünkü ibreyi sonuna kadar üfleyebildin. Bu oldukça iyi hayatım. Biliyorum anne, şimdi karnım muayene edeceksin. Doğru, gidip karnını muayene Ama ederim. bunu yaparken gıdıklanıyorum. Çık bakalım. Evet, şimdi uzanıyorsun. Önce göğsünü dinleyeceğim, nefesini dinleyeceğim, tamam mı? Evet. Tamam. Evet, şimdi güzelce dinleyelim. Nefes alıp vermeni istiyorum. Evet, yavaş yavaş al ver. Aferin sana. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Annem hastalarının karnını muayene eder. Stetoskopla içinizdeki sesleri dinler. Karnınızdan gelen her sesi onunla duyabilir. Tamam. Evet. Şimdi Elle muayene var Evet bir bakalım da ne varmış Kahvaltılar kalmış Yoksa öğle yemeği mi kalmış çok Ne kadar küçük bir karnın var Bence daha fazla geç kalmadan Eve gidip çayımızı içelim Ne dersin Hı? Evet. Aksi halde miden iyice küçülecek Gidip çayımızı içelim mi hayatım evet. Gel o zaman seni aşağı indireyim Annemi çok seviyorum Onu doktorluk yaparken izlemeyi çok seviyorum Hoşça kalın. Hoşça kalın. Aa, Hoşça kalın. <laughs> bir daha, bir daha, bir daha. Aa, evet, bir daha. Yaşasın. Da. Merhaba. <gülüyor> Merhaba. Merhaba. <laughs> Benim adım Jenny. Gelin ve görün. Annemle tanışın. Benim annem bir doktordur. Eğer hastaysanız o sizi iyileştirir. gitmedi anne? Henüz değil canım. Ben işimi bitirinceye kadar oturur musun lütfen? Benim annem bir doktordur. Eğer kendinizi iyi hissetmiyorsanız hemen gelip annemi görmeniz gerekiyor. Annem çok iyi bir doktordur. Hasta insanları iyileştirebiliyor. Annem kulağınızın ve ağzınızın içini görmek için bu aleti kullanıyor. Seni muayene etmemi ister misin? Evet. Pekala. Şimdi kulağına bir bakalım. Başını şöyle tutman gerekiyor. Cihazın ışığını kulağına vereceğim. Bir kırmızılık var mı diye bakacağım. Çünkü kırmızılıklar bize bazı hastalıkları haber verir. Böylece insanlara iyileşmeleri için ilaç verebiliriz. Evet, bu kulak oldukça iyi. Hasta çocuklar geldikleri zaman başka neye bakarız biliyor musun? bademciklerinin şiş olup olmadığını anlamak için boğazlarına bakarız. Nasıl yaptığımı göstereyim sana. Şimdi dön ve bana bak. Aç ağzını. Aa. Aa. Evet, başını ha. yukarı kaldır ki görebileyim. Aa. Aa. Evet, Aa. çok güzel. Oldukça Aa. sağlıklı. Evet, çok güzel görünüyor. Yaptığımız bir başka şey de işte bu özel cihazın Aa. içine Bunu yapabilirim. Gerekecek. Öyle mi? Evet. Çok güzel. Şimdi bu aleti üfleyeceksin tamam mı? Büyük bir üfürük. Tamam. Çok iyiydi. Aferin sana canım. Bir tane daha. Bu senin ciğerlerinin çok sağlıklı olduğunu gösteriyor. Göğsünde hiçbir sorun yok. Çünkü ibreyi sonuna kadar üfleyebildin. Bu oldukça iyi hayatım. Biliyorum anne. Şimdi karnımı muayene edeceksin. Doğru. Gidip karnını muayene edelim. Ama bunu yaparken gıdıklanıyorum. Çık bakalım. Evet şimdi uzanıyorsun. Önce göğsünü dinleyeceğim. Nefesini dinleyeceğim. Tamam mı? Evet. Tamam. Evet. Şimdi güzelce dinleyelim. Nefes alıp vermeni istiyorum. Evet, yavaş yavaş al ver. Aferin sana. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Annem hastalarını karnını muayene eder. Steteskopla içinizdeki sesleri dinler. Karnınızdan gelen her sesi onunla duyabilir. Tamam. Evet. Şimdi elle muayene var. Evet. Bir bakalım da ne varmış? Kahvaltılar kalmış. Yoksa öğle yemeği mi kalmış? Çok ne kadar küçük karnın var. Bence daha fazla geç kalmadan eve gidip çayımızı içelim. Ne dersin? Hı? Evet. Aksi halde miden iyice küçülecek. Gidip çayımızı içelim mi hayatım? Evet. Gel o zaman seni aşağı indireyim. <laughs> Annemi çok seviyorum. Onu doktorluk yaparken izlemeyi çok seviyorum. Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın. <laughs> Teletabi tabi diyarında bir gün tabi püre zamanı gelmişti. Merhaba. Ay, tabi püre. Tabi püre. O gerçekten çok acıkmıştı. Çok...

Oh, tabi püre, tabi püre. Oh. Po tabi püreyi çok sevmektedir. Oh, oh, tabii püre. Tabii püre. oh tabi püre, tabi püre. Po biraz daha almaya gider. Tabi püreyi çok ama çok seviyor. Tabi püreyi çok seviyor. <laughs> bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Po biraz daha almaya gider. tabi püreyi çok, çok ama çok seviyor. Tabii püreyi çok seviyor. <laughs> Aa, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Ah. Ah. püre. püre. bu ne? O, olamaz. Tabi püre dokundu bazen teletabiler tabi püreden çok fazla yedikleri zaman ve eğer çok hızlı yemişlerse bu onlara dokunabiliyor. <laughs> Subtitles <laughs> llama? Hola más. La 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 la. Tapi pureto con yo, tapi pureto con yo. <laughs> hepsi geçti, hepsi geçti. Hepsi geçti.